Çalıştırdıktan sonra Togg'umuzu bir süre şu 360 görüş falan da var. Hani bu şekilde öndeki kamerayla bile hareket edebiliyorsun. Bu gerçekten güzel bir özellik olmuş. Hatta bakın şurada 360'a tıklarsak arabanın hareketini şuradaki direksiyondaki tuşlar aracılığıyla da yapabiliyorsun. Bu gerçekten gerçekçi olmuş. Hani yani buna da şükür demekte fayda var. Çünkü daha ötesi bence biraz da sınırların dışında olabilirmiş. Bakın şu anda zaten gerçekten gittiğim yer burası. Ve bunu kameralarla sabitleyebiliyorlar. Şuradaki tuşlar ile, dokunmatik ekran ile bu şekilde arabayı bakabiliyoruz. Yukarı aşağı yapabiliyoruz falan. Bu gerçekten güzel bir özellik olmuş.